Günlerden bir gün aslan avlanmaya gitmiş. Otlaklarda bir ceylan sürüsüne rastlamış. Peşlerine düşmüş yakalamak için ama şanssızlık bu ya, koşarken tabanına kocaman bir diken batmış. Akşama doğru ayağı şişmeye başlamış. Öyle sızlıyormuş ki iltihaplanan tabanı. Acıya dayanıklı aslanın kocaman yüreği bile böyle bir acıya dayanamıyormuş artık. Dişleriyle dikeni çıkarmaya çalışmış ama başaramamış. Çünkü diken tabanına iyice saplanmış. Sonunda çareyi çevrede koyunlarını otlatan çobandan yardım istemekte bulmuş. Sürünün yanına aslanın yaklaştığını gören çoban çok korkmuş. Hemen bir koyun yakalamış ve aslana yaklaşmış. "Bu koyunu sana hediye edeyim ama lütfen bana ve diğer hayvanlara dokunma" demiş. Ama aslanın koyun görecek hali mi varmış? Ayağını çobana doğru uzatmış. Çoban o anda aslanın bir derdi olduğunu anlamış. Aslanın pençesini eline almış ve dikeni görmüş. "Of, çok kötü saplanmış bu. Biraz bekle, ben kerpeten getireyim çıkarmak için. Birazcık acıyacak ama dayanacaksın. Başka türlü çıkmaz" demiş. Çoban bıçak ve kerpetenle dönmüş. Uğraşıp dikeni çıkarmış. Aslanın acısı hemen hafiflemiş ve şişlik inmeye başlamış. Çoban aslanın ayağına ilaçlar sürmüş, temiz bir bezle bağlamış ve aslanı göndermiş. Çobanın gezdirdiği sürü kralın sürüsüymüş. Bir süre sonra bir kurt sürüsü koyunlarına saldırmış. Koyunların yarısı telef olmuş. Kral çobana çok kızmış. Koyunları kurtlara kaptırmakla suçlu bulduğu için çobanın bağlanıp aslanların su içtiği dere kıyısına atılmasını emretmiş. Çoban derdini anlatmaya çalışmış. Tek başına onlarca kurda karşı sürüyü nasıl koruyabileceğini sormuş ama kral onu dinlememiş bile. Kralın emri üzerine elini kolunu bağlayıp yırtıcı hayvanlara yem olsun diye çobanı dere kıyısına bırakmışlar. Büyük bir kalabalık uzak bir tepeden bu cezanın sonucunu görmek üzere çobanı izliyormuş. Biraz sonra bir aslan görünmüş. Su kıyısında avını görünce kükreyerek çobana doğru koşmaya başlamış aslan. Ama biraz yaklaşınca birden davranışları değişmiş. Bu aslan çobanın yardım ettiği aslanmış ve çobanı tanımış. Uzaktan çobanın cezasının sonunu görmek için izleyenler, elleri kolları bağlı çobana yaklaşan aslanın kedi gibi uysallaştığını, çaresiz yatan çobanın yüzünü yaladığını, sonra elini ayağını bağlayan ipleri kopardığını görünce hayretler içinde kalmışlar. Kral yerinden kalkıp aslana yaklaşmış. Aslan kükreyerek kralın üstüne atılmak istemiş ama çoban aslanı yelesinden tutmuş ve krala dönerek "Büyük kralsın ama adaletsizsin" demiş. "Ben iyilik yaptım ve iyilik buldum. Şimdi senin hayatını kurtarıp sana da iyilik yapıyorum ki başkaları da senden iyilik bulsun. Bundan böyle adaletli bir kral ol."
Sonra çoban dostluğun değerini bilen aslanla birlikte kralın yanından uzaklaşmış. Bir daha da çobanı kimse görmemiş. Kral mı? O da dersini almış bu olaydan. Hayatı boyunca daha adil bir kral olmuş. Bir yargıda bulunurken enine boyuna düşünmeyi öğrenmiş.